Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Boom Beach'te savaşçı düzeninde saldırılar yapacağız. Direkt gözüme 64 levelli Çinli, Japon, bilmiyorum Koreli arkadaşımızı. <laughs> Neyse bu pratik olsun bizim için ya. Bizim için bunu bir pratik sayabiliriz. Roket sağlığı var. Biz o zaman karışık saldırı yapamayız ya. Neyse başka saldırı türlerimiz de var çok şükür. Önümüzde mayın var mı? Mayın yok. Ha, mayınları direkt dizmiş zaten. Allah ne verdiyse girin kocamanlarım. Şöyle. Ha, Bullet. Bullet. Bullet sen çok şey yapıyorsun. Savaşçıları görmek istiyorum ben. Pardon. Yine şöyle şok atacağım. Şöyle basacağım, ne bileyim. Ne yapabiliriz? Direkt şu saldırıyı bir yapsak mı? Hadis. Evet. Güzel. Güzel ya. Olur olur olur. Müthiş. Ben hemen dönüyorum arkadaşlar. İşim çıktı. Kusura bakmayın. Kısa bir aradan sonra sizlerle birlikteyim. Biz direkt klasik olan kaynak üslerimizi yok edelim. İlk önce şokumuzu, pardon, işaret fişeğimizi verelim. Sonra haldır küldür salalım. Şöyle güzel bir başlangıcımızı yaptık. Direkt tek işarette götürmeyeceğim. İki işarette götürmek her zaman daha garantili. Güzel çıkışımızı yaptık. Böyle devam edelim. İnşallah taşmaz. Taşma olmadı. Şu alev silahları bende. Bir tane makinalı var. Onu da şoklarız gerekirse. Şöyle, şöyle, öyle, öyle. Yapıyoruz bu iş sporu ya. Sıfır zayiat. Güzel. Elime koluma sağlık. Burada niye boşluk var? <laughs> Kafayı oraya taktım. Niye boşluk var? Benim zayiatım yok ki. Full gemi. Bir de anında eğitim var diye yine stok video çekiyorum. Ya müsait olabildiğim için direkt stoğa veriyorum. Yani tarih ve zaman da ayarını yapıyorum. Ondan sonra YouTube otomatik olarak size gösterime açıyor. Şöyle oğlum şuraya da gel. Buraya da gel. İki işarette götürmek her zaman daha garantili.
Aha da Bullet dışarıda kalacak. Neyse, Bullet dışarıda kalması bir yandan iyi. Çünkü ilk Bullet gözükecek. Ben yine de şokluyum. Hadi hadi. Ölmeyin kocamanlarım. Helal lan. Direkt bilmiyorum kaç vuruyor. Dikkat etmedim de oyuna kaptırıyorum kendimi. Konuşmuyorum. Mobile Legends oynayanınız var mı aranızda? Aa, kendim oynuyorum. İyi kötü oynuyor muyum bilmiyorum ama onunla ilgili video çekme denemesi yapacağım. Eğer olursa atarım. Olmazsa telefonum kasıyor çünkü. Yani telefon kasmadan güzel bir video çıkarabilirsem güzel olur. Pencere açık video çekiyorum. Fakirlik. Bizde klima yok. <laughs> Bakalım. İlk önce böyle yerlerde mine var mı diye bakacaksınız. Dokandırdım, direkt mine çıktı. Mine, mine. Şok mine'ı yoksa sıkıntı yok pek. Şok mine'ı var mı? Şok mine arıyoruz. Şok mine'ları önde. Güzel. Tam da aradığım gibi bir tane yaydıma olur. Yok, iki tane top atsam daha sağlıklı olacak gibi gözüküyor ama şu üçlü çok fena. En iyisi bir yaylım atayım, temiz iş olsun. 3-4 şok mine'ı da önde, şaşırtıcı. Oo, çok güzel alınır bura. Çok güzel. Çok güzel alınır. Gir direkt. Allah ne verdiyse gireyim. Mobile Legends oynayacağım. Bakalım nasıl oynayacağım. Mine'ları taretleri uyandırabiliriz. Pek önemli değil. Yaylım atmak yerine böcek atmak daha mantıklı geldi bana. Zayiat önemli değil. Ama şöyle bir sisleyeyim. Aa, zayiat vermedim. Hallettim ya. Kenardakine öldüler. Burayı geçirdim. Şuna götüreyim. Abo, abo geçmiş olsun. Gelebileceğiniz mi kocamanlarım? Ben bunu kurtarırım. Ben bunu kurtarırım. Kurtardım bile. Oradaki mayınlar biraz rahatsız edecek. 44. Yani demek istiyor ki. Aa, arkadakiler vurmuyor. Arkadakiler uyuyor. <laughs> Bu da değişik bir saldırı oldu. Biraz kötü, biraz iyi. Yarım yumalak toz bastım ya. İki tane gambot, iki tane hasar, bir tane de hasar. Böyle oluyor. Gayet de yeterli. Ben 5 gambot, 5 hasar, bir tane de sağlık düzeniyle oynuyorum.
Vallahi bakalım bizim Türk var. Türk kardeşimize de girelim. Türk Türk'ün kardeşidir. Gündemdeki Filistin olayıyla ilgili bir şey söyleyeyim. Filistinler evet Müslüman, bizim gibi elhamdülillah ben de Müslümanım. Ama şöyle bir şey var. Geçmişi unutmamak gerekiyor. Biraz araştırırsanız benim ne demek istediğimi, bu Denyo ne demek istiyor deyip anlayabilirsiniz. Ama biz bir ilk önce saldırımızı yapalım. Ondan sonra ben konuya devam edeceğim. Buraya bir böcük yakışır. Böcük şöyle gelsin. Direkt işaretimizi verelim. Allah ne verdiyse salalım. Şöyle. Geçmişte biz ihanete uğratıldık. Kimler tarafından? Araplar tarafından. Arapları sevmiyorum. Arap. Özellikle PUBG camiasında kimse sevmez. O şok mayınına ölmemek için. Ben ne yaptım ama? Ben ne dedim o şok mayınına şey olmayalım diye. Hadi hadi çabuk çabuk. Hayır. Hazır mısınız? Sis perdesi çözülünce. Evet, alabilecek miyim? Konumuza gelelim, zaten kaybettim. Ben Filistin tarafında bir milletler Mehmetçik gitsin. Mehmetçik kargo mu lan? Oğlum Mehmetçik yollayalım. He. Kargo yolluyoruz değil mi kardeşim? Sen gitsene. O kadar dökülüyor Arap çöllerinde, kaç bin Mehmetçiğimiz şehit oldu. Affedersiniz de Araplardan nefret ediyorum. Ben ırkçıyım. İsterseniz beni abonelikten çıkın, hiç umurumda olmaz. Ben ırkçıyım. Beni böyle kabul edersiniz, böyle kabul edin. Yok peygamber şeyi ırkı yok bilmem. Affedersiniz de o soya kaç o soy değil ırk. Pardon. O ırka kaç bin peygamber geldi kim bilir, Allah bilir. Türklere peygamber gelmiş mi bilmiyorum. Ya bilenleriniz yazar.
Bilmiyorum, ben bu konularda konuşmayı biliyorum anca. Ben böyle boş insanım. Ama benim de bildiğim tek şey bu. Yani ben bir şey diyemem. Benim tarafım ya diyeceğiniz yok Yahudi falan filan ama İsrail'i de tutmuyorum. Öyle onlar öldürmesi evet kötü bir şey ama hak ediyorlar. Atalarının zamanında yaptığı eşekliği çekiyorlar onlar da. Bizi Birinci Dünya Savaşı'nda arkamızdan vurdular. Hatta İnkılap dersimizde ortaokulda bize gösterildi yani. Şöyle biz bir tane yaylım atalım. Ben Arap sevmiyorum. İğrenç, tiksiniyorum ya. Adamların yemek yiyişinden bile tiksiniyorum. Anlatabildim mi size? <laughs> O kadar sevmiyorum. Yani ihanetçi bir ırkı sevmem hiçbir zaman. Bu kendi ırkım olsam bile kendi ırkımı da sevmem ben. Türklerde öyle bir şey yok çünkü. Bizde ihanet denen bir şey yok. Biz bilmiyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Çılgınlık yapalım. Ne dersiniz? Bu sefer aldık. Güzel. Sessiz sessiz bekliyorum ama ne bileyim ben de böyle psikopatlıklar yapabilirim. Aha, aferin lan bullete sıkın. Bu da değişik bir savaşçı saldırımız oldu. Bakalım video kaç dakika olmuş. Video 11 dakika olmuş. 2-3 saldırı oldu, kusura bakmayın. Çünkü ben daha video çekeceğim. Belki canlı yayın açacağım. Haritanın dolu olması gerekiyor. Anlayışla karşılarsınız. Canlı yayınımı inşallah açarım sizlerle birlikte. Güzel eğleniriz. Bayram yayını inşallah olur. Her istediğiniz askeri düzeni deneyeceğim. Hayvan gibi tozumu da basacağım. Toz olmamasına rağmen. Bu tozları dönüştürmeye üşeniyorum. Şöyle bunu direkt basayım. Ramazan bayramımız da bitti Allah'a şükür, çok şükür. Bir yere daha saldırabilir miyiz diye düşünüyorum. Maalesef hayır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ramazan bayramınız mübarek olsun şimdiden. Belki bu video bayramda gelir. Yok ya, atacağım. Bu videoyu atacağım direkt. İlk atacağım. Bundan önce Doktor T aşamasını PZD düzeniyle bitirmiştim. O video daha sonra gelecek. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.